Herkesin aradığı o kalemliği buldum. Bakın. Şu şekilde. İçine ben kalemlerimi koydum bile. Şu şekilde bu yerde e, boya kalemlerim var. Burada ihtiyacım olanlarım var. Ka- e, kalemim, e, ucum, yedek kalemim, makasım. E, böyle burada boyalarım var. E, bundan daha çok var arkadaşlar. Bir de silgim var. Bu arada reklam değildir. Reklam sanmayın. Reklam değildir. Şöyle. Bu kadar arkadaşlar. Bye.